Yaşamdan kesitlerden herkese merhabalar. Yaşamın içerisinde var olan, göremediğimiz ya da görmekten kaçındığımız hüzünleri, mutlulukları, paylaşılmayan hayatları bundan sonra burada Akdeniz T V ekranlarında sizlerle paylaşacağız. Yaşamdan Kesitler istasyon sakinleriyle başlıyor.
Adına türkülerin yazıldığı, gurbetliğin sıla özleminin yaşandığı, uzayıp giden demir rayların üzerinde giden bedenlerin, canların durağı istasyon, annenin evladına sarıldığı, hıçkırıklara boğulduğu yerler. Memleketlerini bırakıp uzayan demir rayların üzerinde giden trenlerin, dağların arasında kaybolmasıyla yitirdikleri değerlerin farkına varan insanların uğradığı duraklar, istasyonlar. İçlerinde yaşayanları sakinleriyle bir bütün. Hep gördüğümüz ama kim olduklarını, ne yaptıklarını bilmediğimiz istasyon sakinleri. Kondüktörü, tren teşkil memuru, makasçısı, çöpçüsü, güvenlik görevlisi, makinistiyle, yolcusuyla istasyonun temel taşları onlar.
Hayatın birer parçası gibi evsizler, kimsesizler. Sığınabildikleri her yer onlar için bir ev. Tıpkı dört çocuğunu kucağına alıp istasyona sığınan bu aile gibi.
Kimi zaman davetsiz misafirlerle dolu veriyor istasyon. Kimsesizlere, evden kaçanlara, huzur arayanlara kucak açıyor. Onlar da nedensiz bekleyişler içerisinde istasyonun kucağına atmışlar kendilerini. Bir anne ve çaresiz dört tane çocuğu. Kadın yıllardır kocasız, çocuklar da babasız. Yaşamaya çalışıyorlar her şeye rağmen. Çaresizlik yüzlerinden okunuyor. Bekleyişleri günlerdir devam ediyormuş. Konuşmuyorlar. Sadece utangaç, biraz da korkak bakıyorlar kameraya. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar.
Kirlenen hayatı temizleyemiyor. Belki elinden gelse onu da yapardı. O şimdilik istasyonun genel temizliğini yapıyor. Sabahın ilk ışıklarıyla başlıyor işine. Daha iyi bir iş istiyor. Zorluklarından bahsediyor işinin. Ama her şeye rağmen çalışıyor. İstasyonların arka planında kalmış çalışanları onlar. Hayatları trenlerin ani hareketine bağlı. Onlar insanları kazasız bir şekilde gidecekleri yere ulaştırmak için trenin bakım onarım işlerini yapanlar. İşleri zor ama çalışmak zorundalar aileleri için. Trenin en önünde onlar. İki kişi küçük bir bölmenin içerisinde önlerini görmeye çalışıyorlar. Onların tek sorunu yol kenarında tren taşlayan gençler ve dikkatsiz araç sürücüleri. Yaşamdan Kesitler programının sonuna geldik. Yeni hüzünleri, mutlulukları, paylaşılmayan hayatları paylaşmak için görüşmek üzere.